Bursa'da park halindeki tıra çarparak dorsenin altına giren otomobilin sürücüsü feci şekilde hayatını kaybetti. Kaza saat sıfır sekiz otuz sıralarında Bursa Çevre Otoyolu Kestel mevkiinde meydana geldi. E B idaresindeki tır, otoyolda henüz bilinmeyen bir sebepten dolayı emniyet şeridine park etti. Arkasından gelen M V Y idaresindeki otomobil ise tıra arkadan çarptı. Çarpmanın şiddetiyle otomobil tırın dorsesinin altına girerken sürücüsü M V Y feci şekilde hayatını kaybetti. Yoldan geçen diğer sürücülerin ihbarı üzerine olay yerine polis, itfaiye ve sağlık ekipleri sevk edildi. Olay yerine gelen sağlık ekipleri ise M V Y'ye yaptığı kontrollerde hayatını kaybettiğini belirledi. M V Y'nin cansız bedeni savcılık incelemesinin ardından Adli Tıp Kurumu morguna kaldırıldı. Kazayla ilgili tahkikat başlatılırken tır sürücüsü E B gözaltına alındı.